Emei Dağı'na ulaşım kolaydır. Çin'in Chengdu şehrine vardıktan sonra toplu ulaşım için tren veya otobüs kullanılabilir ya da özel taksi hizmeti alınabilir. Bugün modern şehir yaşamının münzevi dağ yaşamı üzerindeki etkileri görülüyor. Şimdi halka açık bir ziyaret mekanı olan bu bölgeye zamanında zorlukla yapılan yolculuklar artık araçlarla kolayca gerçekleştiriliyor. Emei Dağı'nı gezmek için seçeneklerden biri de otobüs yolculuğu. Girişten itibaren dağın farklı noktalarında küçük otobüs terminalleri mevcut. Terminaller aynı zamanda alışveriş ve buluşma noktaları. Ziyaretçiler dükkanlardan farklı ihtiyaçlarını temin edebilir, sokakta el sanatları üretimlerini satan yerli halktan hediyelik ve hatıra alışverişi yapabilirler. Bu terminallerin bazıları teleferik rotalarına bağlanıyor. Her ne kadar yürüyüş yolunda olduğu gibi ormanın güzelliklerini birebir yaşama imkanı olmasa da zamanı kısıtlı olanlar ve yorulmadan gezmek isteyenler için otobüs iyi bir seçenek. Otobüs yolculuğu aynı zamanda şehre de kolayca ulaşılmasını sağlar. Rotalarının başında uğramayanların dönüş yolculuğunda mutlaka görmeleri gereken bir manastır daha var. Dafo Manastırı, Emei şehrinin içinde, Emei Dağı'na giden ana yolun üzerinde yer alır. Geleneksel olarak manastırlar şehir dışına inşa edilmiş. Günümüzde ise halkın çoğunun şehirde yaşadığı düşünülürse, geleneğin bu duruma adapte olması kaçınılmaz. 2008 yılında inşasına başlanan manastır kompleksi Asya'nın en büyük manastırı. Eski dönemde bulunduğu yerde küçük bir manastır mevcutmuş. Zaman içinde